Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Sabiha Dilan'ın bilekliğini buldu ve Dilan'ın düşürmüş olduğunu tahmin etti. Acaba bunu Dilan'a soracak mı, yoksa Sabiha Dilan'ın onun gerçek kızı olduğunu öğrense bile bu gerçeği Dilan'dan gizleyecek mi? Yani Dilan ve Baran Sabiha'nın peşine düştüler. Sabiha da bu gerçeği öğrenecek ama Dilan'a yaptıklarından dolayı ne yazık ki bu gerçeği bir süre gizlemek zorunda kalabilir ve önümüzdeki bölümlerde diziye sürpriz oyuncular dahil olabilir arkadaşlar. İki yeni kadın karakter geliyormuş. Biri Fırat'ın annesi zannettiğimiz, yani Hasan'ın eşi, diğeri de Gülşah olabilir. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Fırat'ın da aslında Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeğini geçen sezon öğrenmiştik. Acaba Fırat ve Dilan arasında bir bağlantı olabilir mi? Bir yorumcumuz eğer Dilan'ın kardeşi olsaydı Fırat'la ilgili yazmış. Dilan'ın kardeşi olsaydı Sabiha benim bir oğlum daha vardı diye hani söylenip dururdu. Acaba Dilan'ın babası başka bir kadınla mı evlendi sonrasında? Bilmiyorum ki, hani Sabiha da başka biriyle evlenmiş ya, ondan Gülşah olmuş. Acaba Dilan'ın aynı babadan ama başka anneden kardeşi mi Fırat? Bilmiyorum. Böyle bir ihtimal olabilir. Fırat'ın Baran ve Cihan'ın kardeşi olma ihtimalinden de hep bahsetmiştik zaten. Peki Fırat ve Gül meselesi ne olacak? Muhtemelen Azade bu sefer de Baran ve Dilan'ı karşısına alacak. Önceki bölümlerde sadece Fırat Gül'ü istediğinden dolayı Azade'ye düşmandı. Ancak şu anda Dilan'ın Gül ve Fırat meselesine dahil olduğunu ve bu durumu Baran'a anlattığını izliyoruz. Yani Baran'a ben Gül'ün isteyerek evlendiğini düşünmüyorum, evliliğe zorlanıyor şeklinde söylediği sözler var ve ardından Azade'nin de bu bakışlarıyla karşılaşıyoruz. Azade gelecek bölümlerde Baran'la karşı karşıya gelecek. Çünkü Baran Gül ve Salih evliliğine izin vermeyecektir. Aynı zamanda önceki bölümlerde, yani önceki videolarımızda Salih ile ilgili bir yorum vardı. Hakikaten güzel bir yorumdu. Çok doğru olabilir. Ben de onun gibi düşünüyorum. Arkadaşımız gibi düşünüyorum. Salih'in Cevahir'in adamı olma ihtimali. Yani Cevahir aile içerisine birini sokmanın derdine düşmüş olabilir. İki bölümdür Cevahir'i pek göremiyoruz arkadaşlar. Ama hatırlarsanız Cevahir o davet gecesinde Sabiha ve Dilan arasındaki bağlantıyı çözümlemiş gibiydi sanki. Yani acaba Cevahir aslında en başından beri Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğunu falan biliyor mu? Önümüzdeki bölümlerde Sabiha'yı bu şekilde, yani Dilan üzerinden tehdit etmek isteyebilir mi? Zaten Dilan'ın da yakın zamanda hamilelik haberini alacağız ve hamile olduğunu söyledikten sonra Cevahir tarafından kaçırılabileceği şeklinde söylemler var. Mardin bölümleri de geliyor. Yaklaştık o bölümlere.
İşte acaba Karabeyler o kan davası meselesi yüzünden Seyit'e ve ailesine zarar vermek isteyecek mi bilmiyorum ama bir ara Dilan'ın göğsünde sargı bezi olduğu halde bir kamera arkası görüntüsü olduğundan bahsedilmişti. Dilan'ın önümüzdeki bölümlerde bir kaza atlatabileceği şeklinde yorumlar vardı. Cevahir kesinlikle rahat durmayacak. Şu anda her ne kadar Cevahir'i görmesek de önümüzdeki bölümlerde Cevahir yine ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hakikaten yeni bölümleri ben de sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum. İşte Fırat Gül meselesi var. Baran ve Dilan'ın Sabiha'yı bulma meselesi var. Sabiha Dilan'a yaptıklarından dolayı hani onu hemen anlatamayacak. Annesi olduğunu öğrense bile bu gerçeği Dilan'dan gizleyecek. Seyit de Sabiha ile ilgili araştırma yapıyordu. Bu arada dikkat ettiyseniz Hasan Sabiha'nın kocasıyla alakalı, yani Dilan'ın öz babasıyla alakalı haber aldığında bir garip oldu. Acaba onun ölümünden de Hasan mı sorumlu? Yani önümüzdeki süreçlerde Baran ve Dilan arasında bu sefer de Dilan'ın babasının ölümüyle alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Bakalım neler olacak. Hemen yorumlara yer vereceğim. Baran babası ve Cihan bölüm sonunda iş olduğunda Dilan içeri girerken Baran ayak üstünde durduğunda ayağındaki sargı bezini gördünüz mü? Baran'a araba sürmedi ya da yürümedi. Barış Bey'e geçmiş olsun. Valla ben o kadar <laughs> ayrıntılı izlemedim ama eğer öyle bir şey varsa Allah yardımcısı olsun, geçmiş olsun diyelim. İlk defa sıkıldım izlediğimde, bu ne? Hiçbir şey olmuyor. Hiç olmazsa Hasan'ın bir pisliği açılsın. Bıktık, yine mi Gülşah geliyor? Vallahi bıktık. Belki de gelmez arkadaşlar. Yani ben geliyor geliyor diyorum ama belki de gelmez. Bakalım. Baran Dilan için Sabiha'yı affedecek, yaptıklarını öğrense bile Dilan için yapacak bunu. Dilan hepsinden çok eziyet gördü, acı çekti. Baran kabullenecek her şeyi Dilan için. Zaten bu dizide her şey, her ne olursa Dilan'ın başına patlıyor ne yazık ki. Hasan'ın sonu geliyor. Galiba bundan sonra ne yaparsa yapsın artık kurtuluşu yok. Kudret Baran'ı korumak için sustu. Hasan'ı öldürür diye korktu. Bu kez Kudret Hasan'ı tehdit edebilir. Belki de kan davası konusu kapanacak. Hasan artık Kudret'i tehdit edemez. Aksine Kudret Hasan'ı tehdit eder. Baran'a söylerim der. Kan davası konusu Karabeyler kapandı diyor ama Azade bunu kabul etmeyecek. Bir olay olacak. Bu olayda Dilan vurulacak. Çünkü Dilan Cevdet'i koruyacak. Bebekleri olacak diye yine olan Dilan'a olacak. Hasan acınacak biri mi? Neyse, kan çiçekleri asıl mevzusuna geri döndü. Cihan'ın ve Kudret'in Dilan'a destek olması çok hoştu. Hasan neden açıkça çıkmıyor? Senaristimiz Hasan'ın yaptıklarını neden saklıyor? Dilbar mutlu olsun. Özetiniz mükemmel. Çok teşekkür ederim. Dizi her geçen gün daha heyecanlı hale geliyor demiş yabancı bir yorumcumuz. En iyi çift Dilbar, Dilbar. Vallahi çok güzel dedin dizimen oğlum. Hasan'ı Kodes'e gönderir. Kudret oğlu ve gelini mutlu olsun.
Yeter artık, bezdik, ancak şeytanlardan bahsediliyor. Artık Hasan'ın mavi ceketini atın gözümüzden. Fırat, Gül'ü kaçır, arkandayız. Arkadaşlar siz de okudunuz mu? Fırat ve Gül gerçek hayatta sevgililer. Küçük misafir sana da çok selamlar ve öpücükler. Çok teşekkür ederim. İnşallah Fırat Gül'ü kaçırır. İkisinin ağlaması beni mahvetti. Ancak Cevdet'in yerinde Dilan da yararlanacak. Öyle işittik. Kötüler cezasını çeksin. Dilan Baran mutlu olsun. Ben de şu Hasan'dan nefret ediyorum. Artık gönderin şu adamı. Baran Karabey bulacak Dilan'ın annesini. Hasan'ın yaptıkları ne zaman ortaya çıkacak? Karabeyler Dilan'a kimsenin dokunmasına izin vermezler. Şu cevahiri çözemedik. Neden bu düşmanlık? Yapımcılar hiçbir şey göstermediler. Şu koca gözlü Hasan'dan <laughs> nefret ediyorum. Koca gözlü derken başka bir şey geldi aklıma da ne, ona güldüm. Söylemeyeyim şimdi. Artık gönderin şu adamı demiş bir yorumcumuz da. Yorumların da sonuna geldim arkadaşlar. Yani hakikaten Hasan'ın yaptıklarının artık bir an önce ortaya çıkması gerekiyor. Kudret Bey Baran'ın Hasan'ı vurmasından korktuğu için, yani Hasan'a zarar verip işte cezaevine falan girecek diye korkuyor. Ama ne yazık ki önümüzdeki bölümlerde Baran'ın cezaevine girme ihtimali söz konusu olabilir. Çünkü Şiyar'ın öldürülmesiyle alakalı bir video çekilmişti hatırlarsanız. Baran Şiyar'a silah doğrultmuştu ancak Şiyar'a bir şey yapmamıştı. Hatta Dilan da yanındaydı. Ama o sırada biri uzaktan bir video çekiyordu. Acaba o video üzerinden Şiyar'ın ölümüyle alakalı işte eski dosyalar açılıp Baran bir şekilde hani kısa süreliğine de olsa cezaevine girer mi? Bir ihtimal böyle bir şey olabilir ve bu süreçte de Dilan muhtemelen Sabiha'nın yanında olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım neler olacak. Yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyorum. Videonun da sonuna geldim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.